Evet arkadaşlar, ben şöyle bir parça uzattım. Kaç sıra? bir, iki, üç, dört, beş sıra yukarıya doğru çıktım. Şimdi şu omuz kısımlarını, yani askı, hemen hemen askı kısmı gibi oluyor burası. Onu oluşturacağız. Bunun için şu alt kısım yanlarda yarım papatyalar olacak şekilde koyuyorum arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şöyle üst üste tam gelmeyecek papatyalarımız. Böyle olmayacak. Şöyle yanlarda zeminde en alt sırada yarım olacak şekilde koydum. Şöyle örgümü ve üstte şu yarımların hemen yanındaki e, papatya ile onun bir yanındakinin arasına bir tane papatya yerleştiriyoruz. Aynı şekilde burada da bu e, yarımın yanındaki ve onun yanındakinin arasına bir tane papatya yerleştiriyoruz. Şimdi ben bunu size yaparak göstereyim. Bu tarafını yapmıştık. Şu tarafından göstereyim. Ee, daha önce gösterdiğim kısımdan yapabilirsiniz aslında ama hani hiç bilmeyenler olursa eğer onlar için birlikte yapmış olalım. Evet, yine göbek kısmından başlıyoruz. İpimi motifime geçiriyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Zemine bağlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar zemine bağlıyorum. Şu beyaz ipimi de alttan götürmeye devam ediyorum, gizlemeye. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Nereye bağlayacağım arkadaşlar? Şu ikiye bağlayacağım ve şu ikiye bağlayacağım. O halde şundan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Şöyle tersler birbirine bakacak şekilde tuttum, kaldırdım ve o iki gösterdiğim iki tane yaprak var bakın. Onun ilkinden başlıyorum. Bağladım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Zemine tekrar birleştiriyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İkinci yaprağım bakın burada. İkinci yaprağıma birleştiriyorum.
Tekrar dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yine zemine bağlıyorum. Bakın şöyle bir görelim. Bu ikisi bağlanmış oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu ikisi bağlandı. Şimdi şu ikisini bağlayacağım. Bunu, bunu ve bunu bağlayacağım. Onları bağlayacağım için o motifleri bağlayacağım motifle bu motifi tersler bakacak, birbirine bakacak şekilde koydum. Buradan yine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın gösterdiğim o iki yaprak burada. İlkiyle başlıyorum. Birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bunu tekrar dört zincirimi çektim. Şimdi bunu yine zemine birleştiriyorum. Şimdi yine dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Diğer yaprağım burada. İlkini birleştirdim. İkinci burada koyuyorum yine üst üste. Oradan bağlıyorum bu sefer. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Benim motifime iniyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Şimdi görelim ne yaptığımızı. Bakın şu alttakini katlayayım ki görünsün. Evet. Bakın iki tane yaprağımı buraya bağladım. İki yaprağımı buraya bağladım. Şimdi iki, dört, altı yaprak yapmıştık. Şuraya da altı yaprak daha yapacağım. Ee, ve o omuz kısmının alt ucu, uç kısmını oluşturmuş olacağız. Yani şuraya altı tane yaprak yapacağım arkadaşlar. Sonra buraya aynı şekilde şu alttaki kısmın buraya aynı şekilde e, papatyamı yerleştireceğim. Daha sonra da kenar kısımlarına geçeceğiz arkadaşlar. Onları halledip dönüyorum ben. Evet, şöyle etek ucunu ben e, arkadaşlar zincir kısmını geçtim. Yani papatyalarımı bağladım buraya. E, ondan bahsedeceğim size. E, sonra bu yaka kısmını birlikte geçeceğiz. Şimdi burada nasıl yaptık? Şöyle herhangi bir e, papatyamın yaprağından giriyorum arkadaşlar. İpimi bağlıyorum. üç zincir çekiyorum. Diğer yaprağa geçiyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. üç zincir çekiyorum. Diğerine üç zincir diğerine. Sonra üç zincir çekiyorum. Diğer papatyamın boşta kalan ilk yaprağıyla başlıyorum. üç zincir diğerine sık iğne ile bağlıyorum. üç zincir diğerine sık iğne ile şeklinde boydan boya etek ucunu dolandım arkadaşlar. Daha sonra yine aynı sarı ipimle bu üç zincirlik boşluklara üçer tane sık iğne yaptım. üç sık iğne, üç sık iğne, üç sık iğne, üç sık iğne şeklinde devam ettim. Sonra da onun üstüne bir sıra kahverengi sık iğne geçtim. Şimdi son sıra yeşil sık iğnemi geçerken de bakın böyle püsküller yaptım. Şu uç kısımlara püsküller e, yerleştireceğim. Onu bir görelim hızlıca isterseniz nasıl yerleştireceğim. E, sonra da yaka kısmının o şu zincir kısmını buraya oturtmayı yaparız hep birlikte. Şimdi bu yeşil etek ucuyla devam edelim. Öncelikle bir tane püskül yaparak hemen hızlıca bir püskül yapımını da göstereyim. Yaparak başlayalım. Şöyle üç parmağımı tutuyorum arkadaşlar. on iki tur attırıyorum ipim, e, ipime. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tur attırdım. İpimi kesiyorum. Şimdi şu tepeden tutuyorum. Kolay bir püskül zaten. Şöyle bir parça ip kesiyorum. Evet. Bunu bu tuttuğum yerden geçiriyorum ve bağlıyorum arkadaşlar. İki tane ilmek atarsanız yeterli olacaktır. Bir, sıkıyorum, sıkıca bağlıyorum. Evet, şimdi uç kısmını kesiyorum. Şöyle ara noktayı bulalım. Evet, şöyle en uçtan kestim. Evet. Şimdi şuradan bir parça daha ip kesiyorum. Şöyle tutuyorum uç kısmını püskülümün. İpimi şöyle koyuyorum. Ucuna gelecek şekilde, boyu olacak şekilde, uygun olacak şekilde ve çeviriyorum. Böyle birkaç tur döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tur döndürdüm. Yeterli, ya da altı yapalım, fark etmez. Şimdi şurada şu benim başlarkenki ipimi buluyorum. Bunu, bunu buraya bağlıyorum. Şöyle, şöyle sıkalım biraz. Evet. Püskülümüz bu şekilde arkadaşlar. Gayet basit bir püskül. Şimdi ucunu tutuyorum şöyle. Ucundaki fazlalıkları kesiyorum. Bakın püskülümüz hazır. Şimdi bunu buraya e, geçirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şu tığımı alıyorum. Şöyle yeşil ipimi aldım.
İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle örgümün düzünü çeviriyorum. Şöyle gideceğiz çünkü. Şimdi ben püsküllerimi e, bakın şu bir, iki, üç, dört tane yaprağı var papatyamın. Bu ortasına bir tane yapmayı ve şu iki papatyamın birleşim noktası olan şuranın ucuna yapmayı planlıyorum, yerleştirmeyi. Buraya, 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 buraya. O halde şöyle ikisinin ortası olacak şekilde şuradan bir yerden başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. Şimdi tam ortası şu o dört yaprağımın ortasını yapmayı planlıyorum demiştim. Şu sık iğne, oraya kadar geliyorum. Sık iğneler yapıyorum. Bu şu bir geri bir ileri de olur, fark etmez. Oraya sık iğnemi yaptım. Şimdi burada tığımı değiştireceğim. Çünkü e, ince uçlu bir tığ alacağım. Çünkü şu kısmı sıktığımız için oradan kalın tığ geçmeyebilir. Oradan bağlayacağız çünkü. Evet, buradan şu bağladığım kısımdan tığımı geçiriyorum. Bunda bile zorlanıyorum. O yüzden ince uçlu bir tığ muhakkak daha kolay olacaktır sizin için. Evet. Evet. Bağladığım kısımdan tığımı geçirdim. İlmeğimi çıkarıyorum. Şu kısmı da sıkıştıralım. Evet. Şimdi bağladım. Tığımı tekrar değiştiriyorum. Ve sık iğneler yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakacağım şimdi kötü durursa farklı bir şekilde tekrar buraya monte ederiz. Evet, şöyle oldu. Evet, onu söktüm arkadaşlar. Ee, şöyle bir zincirle farklı bir şey yaptım. Onu şimdi göstereyim. Öyle daha iyi durdu. Şimdi şu orta noktasına kadar geliyorum. İki papatyamın orta birleşiminin orta noktasına kadar geliyorum. Sık iğneler yaparak. Evet, burası iyi. Şimdi burada bir zincir çektim. Tığımı değiştiriyorum. Ben bir kahverengi bir yeşil yapacağım. Siz kendi zevkinize göre yaparsınız. Tığımı değiştirdim. Buradan bağladığım noktadan ilmeğimi çıkarıyorum. Evet. Şöyle ilmeğimi çıkardım.
Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum ve devam eden sık iğnemi birleştiriyorum. Ee, devam eden sık iğnemin tepesine sık iğne yaparak birleştiriyorum. Bakın böyle hafif bir çıkıntı oluşuyor orada. Şu dip kısımlarında. Sonra yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Şu orta noktaya kadar. Oraya gelince bir tane daha yapacağım. Bir tane daha görelim. Evet. Geldik. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tığımı değiştiriyorum. Püskülümü alıyorum. O bağlama noktasından tığımı geçiriyorum. Burası biraz zorlayabilir sizi. Geçirdim. Şimdi ilmeğimi çıkarıyorum. Birleştiriyorum. Tığımı değiştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve devam eden, bakın sık iğnem şu. Devam eden sık iğneme yine sık iğne ile bağlıyorum ve sonra yine sık iğneler yapmaya devam ediyorum. Evet. Şöyle çevireyim isterseniz öyle bir görelim şöyle düzünde. Bakın püsküllerimiz de bu şekilde oldu. Bunu boydan boya dolanacağım ben arkadaşlar. Püskül, o şekilde püskül kısmını tamamlamış olacağım. Yani daha doğrusu bluzumun etek ucu bitmiş olacak. Şimdi şu kısmı göstermek istiyorum size. Burayı bağlama kısmını, zincirlerle bağlama kısmını göstereceğim. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Tığıma sabitliyorum. Şurası bakın kol altı olmuş oluyor. Ee, ben şöyle şuradan başlayayım. Şu yaka ön kısmından başlayayım. Böyle dolanalım. Şimdi şöyle herhangi bir papatyamın yaprağından başlıyorum. Sabitledim oraya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağa bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın diğer papatyamın boşta kalan İlk yaprağına bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir, iki, üç zincir. Bakın o kısım bitti. Şimdi şu yaka kısmındaki papatyaya geldik. Onun boşta olan ilk yaprağına bağlıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yanındakine bir, iki, üç zincir. Yanındakine. Bu, bu şekilde üç zincirlerle e, yaprakları birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Aslında sonraki sıralar için, yapacağımız sık iğne sırası için bir zemin oluşturuyoruz. E, tıpkı şu etek ucunda yaptığımız gibi üç zincir. Orada da üçer zincirle bu şekilde yaprakları birbirine bağlamıştık. iki, üç zincir bağlıyorum. bir, iki, üç zincir bağlıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın kol altına geldik. Şurası kol altı mı? Doğru mu söylüyorum? Yok, pardon. Şu kısım kol altı oluyor. Burası yine yaka ön kısım. üç zincirle yine bu boşta kalan yaprağımı bağladım. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki boş kalan yaprağıma bir, iki, üç zincir. Şimdi kol altı kısmına geldik arkadaşlar. Kol altında bakın böyle dört tane yaprak boşta. İlkine bağlıyorum. Kol altında birer zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bağlıyorum. Bir zincir. Ee, çok kasacak gibi olursa siz bu kısmı iki zincirle de geçebilirsiniz. Bir zincir bağlıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir tekrar döndürdüm örgümü. Bakın burada iki tane boşta yaprak var. bir, iki, üç zincir. Diğerine geçtim. Şimdi bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın yaka kısmının, yani arka yakada diyebilirsiniz. Bu tek e, yukarıdaki tek papatyasındayım. Orayı dolanıyorum. Evet, bu şekilde boydan boya başladığım noktaya kadar dolanacağım ben arkadaşlar. üç zincirlerle ve kol altında tek zincirlerle. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, boydan boya dolandım ben arkadaşlar. Bakın başladığım noktaya geldim. Şimdi üç zincirimi çektim. Başladığım sık iğnenin tepesine tek çekmeyle birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve her bir üç zincirlik aralığıma üç tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyorum. Diğer aralığıma geçiyorum. Şöyle yapalım.
bir, iki, üç sık iğne, diğer aralığıma bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Hemen diğer üç zincirlik boşluğa geçiyorum. üç tane sık iğne oraya yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar boydan boya dolanacağım ben sık iğnelerle. Onun üzerine şöyle ipler birbirine karıştı. Onun üzerine bir sıra aynı etek ucundaki gibi kahverengi geçeceğim. Sonra bir sırada en son sırayı da yeşil olarak geçeceğim. Boydan boya dolanacağım. Şu köşe kısımlarını mesela şurada, şurada mesela köşeyi geçerken yukarıya doğru dönerken orada üst, üst sıralarda bir sık iğne atla, atlayacağım. Orada bir hani böyle perdelenme olmasını engellemek için bir sık iğne atlayıp buraya geçeceğim. Burada yine şu köşeye geldiğimde sık iğne yaparken e, sarı sıradan bahsetmiyorum arkadaşlar. Onun üzerindeki sıralardan bahsediyorum. Köşeden buradan böyle dönüşte şu köşede bir sık iğne atlayacağım. Orada bir perdelenme olmasını engelleyeceğim. Burada, burada ihtiyaç duyduğum yerlerde arkadaşlar sık iğneleri atlayarak böyle örgünün yığılmasını, perdelenme yapmasını engelleyeceğim. Siz de ona göre de, devam edersiniz. Dediğim gibi ben sarı sık iğnemi, üstüne kahverengi sık iğnemi, üstüne yeşil sık iğnemi dolanacağım. Sonra omuz kısmında tekrar birlikte devam edelim. Evet, bakın alt kısmını tamamladım ben arkadaşlar. Normalde e, şuralara da püskül yapacağımı söylemiştim ama ipim yetmeyecek gibi geldi. O yüzden yetmeyecekti daha doğrusu. O yüzden bu şekilde sadece şu çiçeklerin uç kısmına gelecek şekilde püsküller yaptım. Bir o renk bir o renk olacak şekilde. Şimdi şu yakanın üst kısmını da bakın ben bu şekilde askılar yaptım. Şöyle e, bu tarafına yaptım. Şimdi diğer tarafına da birlikte yaparak göreceğiz. Evet, ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Yeşil iple başlıyorum. Yani şöyle göstereyim. Şu orta kısmı yeşil kısım. Burayla başlıyorum şu an ben yapmaya. Şimdi şu iki, dört, altı, sekiz tane yaprak var şurada arkadaşlar. Dördüncüyü belirliyorum. iki, dört, iki, dört. Şu ortası benim başlama noktam oluyor. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şuradan. Şöyle onu biraz belirginleştirelim. Evet, ipimi tığıma sabitlemiştim. Şimdi bu kısımdan Başladım. on beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, on beş zincir çekip döneceğim arkadaşlar. Evet, on beş zincirimi çektim. İpimi çekiyorum ve burayı sabitliyorum. Şimdi kahverengiye geçiyorum arkadaşlar. Yani şu kısma geçiyorum aslında, bakın şu zincir kısmını çektik. Ortadaki şu kenarları yapacağız şimdi. Onun için kahverengiye geçiyorum ben. Yine ipimi tığıma sabitliyorum. Ve şu bakın girdiğim sık iğne şu. Onun hemen yanındaki sık iğneden giriyorum bu sefer. Giriyorum ve örgümü oraya sabitliyorum. Sonra sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar. Her bir zincirin bakın şu şekilde e, V'leri var. Onun birini alacağız. Yukarıya doğru sık iğne yapacağız. Zincirin üstüne doğru. Hemen şuradan başlıyorum dipten. Bakın her bir zincirime bir tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın her bir zincirime bir tane sık iğne yapıyorum ve tepe noktaya kadar geleceğim ben arkadaşlar. Şu noktaya kadar geleceğim sık iğnelerimi yaparak oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, en uçtaki zincirimi de yaptım ben arkadaşlar. Hemen yanına iki tane daha yapıyorum. Bir, iki sık iğne daha yaptım en son zincirime. Bir tane de yapabilirsiniz. Şu ipimi de şuradan alttan yürüteceğim arkadaşlar. Şimdi döndük, bu taraftan aşağıya doğru sık iğneler yapmaya başlıyoruz. Böyle her bir zincirimin tepesine yine bir tane sık iğne yaparak aşağıya kadar ineceğim. Evet, şöyle yatayda zincirime sık iğneler yaparak devam ediyorum. Şu uç noktaya kadar geleceğim arkadaşlar. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, son zincirime son sık iğnemi de yaptım. Şimdi şurası başladığım zincir kısmına başladığım sık iğneydi şu. Şimdi hemen yanındaki sık iğneye bir sık iğne yaparak kahverengi kısmımı bitirmiş oluyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Şimdi artık şu en sondaki en son yeşil sıra kısmını geçeceğiz. Şuradan iplerimi hemen buradan içeriye doğru çekiyorum.
Evet, şimdi yeşil sıraya geçtik arkadaşlar. Ee, şimdi en son kahverengi sıraya başladığım sık iğnenin yanındaki sık iğneden, yani şuradan başlıyorum yapmaya. Ve yine her bir sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yaparak bu sırayı da devam ettiriyorum arkadaşlar. Bakın her bir sık iğnemin tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde boydan boya dolanacağım ben arkadaşlar. Dolanacağım. Şu uç noktalara da öyle artırma falan yapmayacağız. Direkt her bir sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapacağım. İneceğim. Şu noktaya kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, son sık iğnemi de yaptım arkadaşlar. Şimdi şu kahverengi başladığım sık iğne değil, hemen yanındaki, yani şu, ona yine sık iğne ile bağlayarak sıramı bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Evet. Bu iplerimi şuradan içeriye, buradan içeriye, bunu buradan içeriye çekeceğim arkadaşlar. Omuz kısmı da bu şekilde oldu. Evet, artık şimdi bu omzu birbirine bağlama kısmı kaldı arkadaşlar. Bunu da iple yapacağız. Yani zincirle yapacağız. Şöyle ipimi tığıma sabitliyorum. Sonra bu tığdan çıkarıyorum e, ipimi. İnce tığımı alıyorum. Şimdi buradan takıp ilmeğimi çıkarıyorum ve bağlıyorum. Tığımı değiştirdim. Şöyle bir parça zincir çekiyorum arkadaşlar. Ee, şuradan bu zinciri şuradan geçireceğiz. Karşı taraftan geçireceğiz. Geçirdikten sonra tekrar püskül takacağız ve buraya bağlayacağız. O bağlama mesafesi ne kadar olsun istiyorsanız o kadar zincir çekin siz de. Ben de şimdi bir parça çekip döneceğim. Evet, şöyle çektim ben arkadaşlar, bakın. Ee, benim için ideal boya geldi. Şimdi şöyle biraz mesafeli ipimi kesiyorum. Bunu buradan ilmeğimi kapatıyorum. Çok sıkmıyorum. Şimdi şurada e, köşede bir açıklık var arkadaşlar. Şu zincir kısmında. Bakın. Buradan geçiriyorum bu çektiğim zinciri. Püskülüm şöyle kalıyor. Şimdi buradan da aynı şekilde geçiriyorum.
Evet. Şimdi şu biraz önce kapattığım kısmı açıyorum. Evet. Tığımı değiştirdim yine. İnce tığımı aldım. Diğer püskülümü alıyorum. Buradan sokuyorum. Çekiyorum. Bir zincir çekiyorum ve kapatıyorum örgümü. Evet, bunu da buraya bakın monte ettik. Artık bunu e, uzunluğunu da ayarlayabiliriz. Daha yukarıdan daha aşağıdan bağlayarak bu mesafeyi de ayarlayabiliriz. Şöyle bağlayabilirsiniz. Mesela şöyle genişçe bağlayıp omuzu genişletebilirsiniz. Ya da daraltabilirsiniz. Evet. Omuz kısmını da bu şekilde kapattık arkadaşlar. Evet, vermediğim ekstra bir detay kalmadı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bluzumun diğer kısımlarını tamamlayacağım ve nihayet ermiş olacak bluzum. Ee, evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bugün de videomun sonuna geldim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.